Herkese merhaba arkadaşlar. DyorEX Kripto Para Borsası'ndan Büşra ben. Bu videoda sizlere B E P yirmi ağında olan ADA kripto para biriminde yatırma ve çekme işlemleri nasıl yapılıyor bundan bahsedeceğim. Evet, öncelikle DyorEX web sitesi üzerinden giriş yaptığımızda sağ üst köşede kullanıcı ismimizin olduğu sekmeye tıklıyoruz ve aşağı doğru sekmeler açıldığında yine genel bakışı seçiyorum. Karşıma cüzdan ekranı çıkıyor. Sol taraftan cüzdanı seçtiğimde toplam varlıklar bölümü çıkıyor arkadaşlar. Ben e, DyorEX hesabından farklı bir DyorEX hesabına yatırma ve çekme işlemleri yapacağım arkadaşlar. Sizler farklı borsalardan yapabilirsiniz. Evet, karşıma toplam bakiyemim ve e, kripto paraların olduğu ekran yer alıyor. Buradan adayı buluyorum arkadaşlar. Evet, yatırma ve çekme alanı var. Buradan yatır bölümüne tıklıyorum. Evet. Görüyorsunuz zaten bir dikkat uyarısı veriyor. Seçtiğimiz ağ B E P yirmi ağıdır. E, çekim adresinin ağı desteklediğini doğrulamamız gerekiyor. E, bu esnada e, karşı e, adrese de baktığımızda da B E P yirmi ağında olması gerekiyor. Ve buradan anladığımı tıklıyorum. Evet, zaten karşımda bir cüzdan adresi var. Cüzdan adresini kopyalayarak da işlem yapabilirsiniz. Q R kodu da e, okutarak da işlem yapabilirsiniz. Buradan cüzdan adresimi kopyalıyorum öncelikle. Bu esnada cüzdan adresimi doğru bir şekilde kopyalamam gerekiyor. Aksi takdirde başka bir hesaba gönderim işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. E, dikkat etmeniz gereken tek nokta aslında bu sayfada cüzdan adresini doğru kopyalayabilmek. Evet, DyorEX e, diğer e, hesabıma geçiş yapıyorum. Evet, diğer borsa hesabıma geçiş yaptığımda yine DyorEX web sitesi üzerinden giriş yapıyorum. Sağ üst kısımda kullanıcı isminin olduğu sekmeye tıkladıktan sonra buradan genel bakışı seçiyorum. Ve evet, cüzdan kısmı yer alıyor. Sol tarafta cüzdandan e, toplam varlıklar sekmesine tıklıyorum ve karşımda toplam bakiyemin ve kripto paraların olduğu sayfa yer alıyor, yer alıyor arkadaşlar. Buradan yine Cardano ADA gönderme işlemi yapacağım ben. E, burada, o yüzden e, çek işlemine tıklıyorum. Evet, yine bana e, adanın e, B E P yirmi ağında olduğunun uyarısını veriyor arkadaşlar ve bunu doğruluyorum. Anladım diyorum. Evet, daha öncesinde e, cüzdan adresimi kopyalamıştım biliyorsunuz. Buradan yapıştırıyorum arkadaşlar ve ne kadar çekmek istiyorsam bunun miktarını yazmam gerekiyor buraya da. Ben yirmi ADA çekeceğim. Evet, bakıyorum, kontrol ediyorum son olarak ve tutarı onayla diyorum arkadaşlar. Evet, burada bekliyoruz biraz. Evet, karşımıza güvenlik onayı e, sayfası yer alıyor. Buradan hesap parolamızı girmemiz gerekiyor arkadaşlar ve sonrasında cep telefonumuza gelen e, tek kullanım kodu gireceğiz arkadaşlar. Evet, güvenlik onayı için hesap parola şifremi isteniyor benden ve burayı dolduruyorum arkadaşlar.
Evet. Yazdıktan sonra cep telefon numarama gelen tek kullanımlık e, S M S kodunu yazacağım arkadaşlar. Cep telefonuma bakıyorum. Evet, bir kod gelmiş. Kodumuz altı hanelidir arkadaşlar, unutmayın. Doğru bir şekilde yine bunu da yazıyorum. Evet. Daha sonrasında tutarı onayla diyeceğim arkadaşlar. Çekim miktarı en az yirmi A D A olmalıdır arkadaşlar. Çekmek istediğiniz tutarın tamamı alıcı adrese gönderiliyor ve bu işlem için bir A D A işlem ücreti tahsil ediyor sizlerden. E, çekim talimatı verdikten sonra transferiniz başlatılıyor ancak alıcı adrese ulaşması blok zincirdeki yoğunluğa bağlı olarak değişebiliyor. Ve şimdi tutarı onayla butonuna basıyorum. Evet. Evet, transfer talebimiz başarıyla gerçekleştirdi arkadaşlar. Aslında e, transfer işlemleri bu kadar kolay ve basit bir şekilde olabiliyor arkadaşlar. Transfer işlemleri sırasında e, herhangi bir sorunla karşılaşırsanız DyorEX canlı destek ekibine ulaşmayı muhakkak unutmayın. DyorEX'e üye değilseniz abone olmayı ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.